Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayat bazen planladığımız gibi gitmiyor. Bazen bir yola yürürken kendimizi bambaşka bir yerde buluyoruz. Ben bir yandan endüstriyel bakım uzmanı olarak çalışıyorum. Bir yandan sahnedeyim. Oyunculuk, tiyatro, reklam çekimleri, modellik, sunuculuk derken Gençlik ve Spor Bakanlığı medya kampından sonra hepsi hayatımın bir parçası oldu. Kimi zaman sen planlarsın ama kader seni başka yere çağırır. İşte şimdi o çağrılardan biriyle yepyeni bir yolculuğa çıkıyorum. Önümüzdeki altı ay boyunca Türkiye'nin seksen bir ilini, yüzlerce ilçesini gezeceğim. Sadece şehirleri değil, köyleri, kasabaları, yolları, hikayeleri. Bu bir iş görevi ama benim için çok daha fazlası. Çok heyecanlıyım. Bu yolculukta hem görevimi yapacağım, hem de gördüklerimi, yaşadıklarımı sizinle paylaşacağım. Belki bir gün bir köyde çektiğim video ya da yolda düşündüğüm bir cümle sana da ilham olur. Takipte kalın. Çünkü bu yol çok uzun. Her adımda bir anlam var. Hayırlı akşamlar diliyorum. İnkar etme diyor, yalvarırım.